Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan buradayız ve karşınızdayız. Bugün e, dişler için çok güzel bir tarifimiz var. Ve bu e, tarif sayesinde dişlerimiz e, bembeyaz olacak. Ve bunu evdeki e, kullandığımız malzemelerle e, hemen kolay bir şekilde yapabileceğimiz bir tarif olacak. E, bir dakika içinde dişlerimizi bembeyaz yapacak olan tarife birazdan geçeceğiz. Tarifimize başlamadan önce hemen hatırlatalım arkadaşlar. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü en yakın zamanda dünya turuna hep beraber çıkacağız ve diğer ülkelerde güzellik sırları için neler kullanılıyor onları öğreneceğiz ve sizinle beraber paylaşacağız. O zaman isterseniz hemen tarifimize başlayalım. Bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı limon, bir tatlı kaşığı ayçiçek yağı.
Bir tatlı kaşığı diş macunu. Diş macununun markası fark etmez, herhangi bir kullandığınız diş macunundan kullanabilirsiniz. Bir dakika boyunca dişlerimizi bu şekilde fırçalamamız gerekiyor. Evet, tarifimizi şu anda yaptık. Bu şekilde dişlerimizi bir dakika boyunca her gün fırçalamamız gerekiyor. <laughs> Bu şekilde. Evet. Bunu her gün uygulamamız gerekiyor. Ee, bu tarifle beraber dişlerimiz bembeyaz, pırıl pırıl olacak ve eğer e, siyah ya da kararmış e, dişlere sahip olan arkadaşlarımız varsa bu tarifle beraber e, bembeyaz, pırıl pırıl dişlere sahip olacağız. Bugün de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.